Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ZYXEL modemin resetleme işlemleri hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Bazı durumlarda ZYXEL modemimizi resetlememiz gerekebilir. Modemin şifresini unuttuğumuz durumlarda, modem ayarlarını yeniden yapılandırmamız gerektiği durumlarda, modemin wireless ayarlarında herhangi bir sıkıntı olduğu durumlarda modemi resetleyerek yeniden kurmamız gerekebilir. Bu gibi durumlarda modemin resetlenmesi gerekir. Resetleme adımları her modem için farklılık gösterebilir ya da modemin resetleme butonu her modemde farklı yerlerde bulunabilir. Bu işlemler nasıl yapılır? Birlikte incelemeye çalışalım. ZYXEL modemlerin birden fazla çeşidi vardır. Her modemde resetleme butonu farklı yerlerdedir. Bazı modemlerde sol bölümde, bazı modemlerde sağ bölümde, bazı modemlerde dik alt bölümde yer alır, bazı modemlerde de modemin yan tarafında bulunur. Özellikle Türk Telekom tarafından verilen modemde ZYXEL VMG3312 modemlerde resetleme butonu modemin sağ bölümünde yer alır. Buradan yararlanarak modemi resetleyebilirsiniz. Modem resetleme adımlarına birlikte geçebiliriz. Modem resetleme işlemlerini yapmadan önce modem ile bilgisayar arasındaki bağlantılarınızı isterseniz kesebilirsiniz, isterseniz de direkt olarak bağlıyken de yapabilirsiniz. Modem resetleme için şu işlemleri sırasıyla gerçekleştirelim. ZYXEL modemin birçok modeminde resetleme işlemleri aynı standart yapıda olduğu için biz standart olarak göstermeye çalışalım. Modeminiz sabitken power ışığı yanıyordur. Yani açık durumdayken power ışığı yanacaktır. Modemin hemen yan tarafta elimizde ZYXEL VMG3312 modem var. Bunu resetleme işlemini gösterelim. Bakın burada hemen modemin yan tarafında küçük bir delik bulunuyor. Bu deliğe modeminiz açık durumdayken kapatıyoruz öncelikle. Modemi kapatalım. Kapattıktan sonra reset butonuna ince bir çubukla bir kürdan olabilir, bir ince uçlu bir işlem olabilir. Buraya basılı tutuyoruz. Modemimiz basılı tutulur iken modem ışıklarını takip etmesi açısından şöyle gösterelim. Reset butonuna basılı tutulu iken modemimizi açıyoruz. Modemimizi açtığımızda yine resetleme işlemine devam ediyoruz. Yine 10 saniye kadar ya da 20 saniye kadar basılı tutmaya devam edelim. Modem ışıklarının bu şekilde yandığını göreceksiniz. 10 ya da 20 saniye kadar modemimizi çekmeyelim. Evet. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık power ışığı yeşile döndü. Işıklarımız yanıp sönmeye başlayacak. Evet, bir süre sonra modemi çekebiliriz elimize. Öncelikle power ışığınız kırmızı olarak yanacak.
Yazılımın bu power ışığının kırmızı yanma durumlarından biri de power ışığımız modemimizin yazılımı eski ise, yani farklı eski bir yazılım varsa bu gibi durumlarda da power ışığımız yine kırmızı yanabilir. Bunun için de daha önceki videolarımızda anlattığımız şekilde modemin power ışığı nasıl çözülür, yazılım nasıl atılır onu göstermiştik. Oradan işlem yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi power ışığımız kırmızıdan yeşile döndü. VLAN ışığımız yanmaya başladı. Modemin resetleme işlemi tamamlandı fiziksel olarak. Modem resetlenip resetlenmediğini kontrol etmek için modemin arayüzüne ulaşmaya çalışalım. Modem fabrika ayarlarını daha önceki yazılarımızda www.zorluteknoloji.com üzerinde göstermiştik. İsterseniz buradan da yine adım adım aşamaları takip edebilirsiniz. Sitemizden de yararlanabilirsiniz. Modemin fiziksel resetleme işlemleri bittikten sonra modem arayüzüne girerek modemin resetlenip resetlenmediğini kontrol edelim. Web arayıcı adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basınız. Karşınıza otomatik olarak kullanıcı adı şifre ekranı gelecektir. Bu ekranda normalde resetlenmiş, fabrika ayarlarına dönmüş ya da şifresi değiştirilmemiş bir modemde TTNet logolu modemlerde kullanıcı adı admin, şifre TTNet, Türk Telekom logolu modemlerde kullanıcı adı admin, şifre Türk Telekom'dur. Ya da bunların dışında dışarıdan alınmış bir ZYXEL modem, yani elektronik mağazalardan alınmış bir ZYXEL modemde kullanıcı adı admin, şifre 1234 ya da admin olarak giriş yapılabilir. Biz kullanıcı adı admin, şifre Türk Telekom olarak giriş yapıyoruz. Şifre geçmemizi, şifre doğrulamamızı gerektiren bir ekran geliyor. Bu ekranda isterseniz değiştirebilirsiniz, isterseniz de değiştirmeden geçebilirsiniz. Atla butonuna basıyoruz. Modem arayüzü ekranı geliyor. Görüldüğü gibi modemimiz resetlenmiş. Modem fabrika ayarlarına dönmüş. Daha önce şifremizi değiştirmiştik. Standart hale gelmiş. İsterseniz bu şekilde de anlayabilirsiniz. İsterseniz modemin arayüzüne girerek geniş bant ayarları, geniş bant. Buradan modemin olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. İnternet bölümünden değiştir butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi modemimiz boş halde gelmiş. Yani modemimiz fabrika ayarlarına dönmüş. İsterseniz buradan kontrol edebilirsiniz. İsterseniz de bakım bölümünden yazılım güncelleme ekranına geliyoruz. Burada güncel yazılım olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Buna göre de resetleyip resetlemeyeceğinize, modemi güncelleyip güncellemeyeceğinize kontrol edebilirsiniz. Modem yazılım güncelleme ile ilgili videomuzu da sağ üst köşedeki ekrandan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere www.zorluteknoloji.com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.